Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün videonun konusunda hayvanların bakımını yapacağız. Akşam bir göstersen hayvanları. Hayvanları. Hayvanların bakımını yapacağız. Köpeklere bakacağız. İşte yeni de bu arada köpek getirdim Eren abiden. Akşam bir yaklaş da bir çekeyim şunu şöyle. Biliyorsunuz bende Mama ve Çina vardı. Onlar Eren abiyle konuştuk. Biz Eren abi bir iki hafta içinde yani başka planları var. Onu da size anlatır. O yüzden bana sonuncu dişi geldi. Bir de süslü var. Şina ile Mama yani Eren abi de kalacak onlar. O size detaylı şekilde anlatır. İşte böyle video yapacağız. Bunların bakımını yapacağız. Dur, dur, dur. Zincirden dolayı topluyorlar buraya bütün şeyi. Çöpü falan. Bunları her gün yapıyorum ama yine oluyor yani. Dur. Abi yarısı. Evet dostlar, şimdi köpeklerin yaptığı pisliği topladık. Şimdi köpeklerin yemeğini vereceğim, ekmeğini. Bu arada şu an köpeklere ekmek veriyorum ama biraz daha yani YouTube geliri artarsa ya da ilçeye gittiğimde alacağım zaten mama köpeklere, mamayla bakacağım. İleride de YouTube'dan para kazanmaya başlarsam kendi köpek kadromu kuracağım zaten. Bir iki tane daha köpek ekleyeceğim kendime. İki dişi bir erkek daha. Kapat abi. Evet arkadaşlar, şimdi köpeklerin bakımını yaptık. Hayvanlara keçi boynuzu küspesi koyacağız. Onu da yani detaylı şekilde videosunu çekeceğiz. Hem büyükbaşa başlamak isteyen arkadaşlar varsa o keçi boynuzdan alabilir. Yani nasıl bakıldığını görsün. Çok uygun fiyata aldık biz onları. Gel bro.
Burada da böyle bahçemiz var. Akşam bahçeyi gösterir misin? Orada da detaylı video çekerim zaten. Şu an ürünlerimiz büyüyor. Patlıcanlar biraz olmadı. Yani olacak daha vakti var. Soğanlarımız oldu. Domateslerimiz. Onları da toplarken küçük bir video yaparım. Uy. Akşam gelsene bir şunları yakından göstereyim keçilerimizi. Evet dostlar, bu böyle bir şey. Gerçekten hayvanlara çok faydalı. Yaralı hayvanlara boyunun uzamasında. Yani enine de gitti hayvanlar. Biz bunları böyle paket halinde alıyoruz sonra. Hem fiyatı uygun hem de hayvanlar için çok sağlıklı, protein gibi şeyler varmış galiba bunun içinde. Yalnız bu çuval yetmedi buna. Bunda var mı? Dostlar biz on tane hayvana iki kova, yani bir öğünde iki kova keçi boynuzu küspesi veriyoruz. Bir tane yulaf balyası atıyoruz. iki kova da yem veriyoruz. Ama biz bir yandan da şey de çıkartıyoruz meraya. Daha bir iki ay sonra dama bağladığımızda daha iyi şekilde şeyini yapacağız. Bakımını. Su dışına bakıyordu.
Hmm.
Böyle eşit şekilde dağıtıyoruz ki hayvanlar yani hepsi eşit yiyebilsin.
Konuşmayacağım mı?
Hı?
Konuşmayacağım mı?
Konuşayım mı? <laughs> Konuştuk ya şimdi. Evet dostlar, şimdi balyemizi de veriyoruz. Şuradaki otları da vereceğiz. Dışarıda da var bir tane otluk. Ona da vereceğiz. Yani bir balyayı üçe bölüyoruz. Böyle bunları dağıtıyoruz ki hayvan ağzını alıp da böyle yerken düşürmesin diye. Üstüne de bunu koyduk mu zaten düşüremiyorlar o zaman.
Şimdi dışarıdaki otluğa vereceğiz bir tane. Buraya bir kova yem dökeceğiz. Birini döktük. Şimdi inekleri içeriye alacağız. Onlar bunları yerken biz dışarıdaki otluğa samanımızı atacağız. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel. Hop. Hop, hop. Heh, beşe beş oldular. Bakın keçi boynuzlu hayvanlar çok severek yiyor. Şimdi bunlar burada yiye duracak. Biz dışarıya balyaya yatıp bir de köyde anneannem gel salça yapmış. Ondan kalan domatesleri, artıkları hayvanların önüne dökeceğiz.
Keşke ilk baş kabukları dökeceğiz. yirmi var onların aşağıda. Evet dostlar, şimdi hayvanların bakımını yaptık. Size de böyle kısa bir video yapmak istedim. Şimdi bir iki hafta içinde bu aşağıdaki tarlayı da arazi sürdüreceğiz. Oraya bir şeyler ekeceğiz hayvanları şey zamanda, yani pese çektiğimiz zaman salabilmek için hayvanlar hem ot yesin hem burada pesesini çok gezmeden burayı yapacağız. Bir de yarın, yarından sonra bir video çekeceğim. Şuradan şuradan ileriden ormanın içinde bir dam kiraladık. Şenol dayı, yani dayımın da oradan kiraladık damı. Bu hayvanlar kesilince bir dahaki tur hayvanı orada yapacağız. Yani detaylı video çekeceğim orada. Çok güzel bir dam. Sondajı var, şeyi var. Hmm, saman damı var. Damı geniş. Öyle bir video yapacağım. Şimdi işte köpeklerin bakımını çektim. Hayvanların bakımını. Büyükbaş ve başlayacak arkadaşlar varsa hem onlar için şey olsun. Yani böyle bir video yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.